Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün saray sarma yapıyoruz. Hemen yapımına geçelim. Tenceremize 1 litre sütümüzü alalım. Üzerine 7,5 yemek kaşığı un ilave edelim. 4 yemek kaşığı kakao ilave ediyorum. 1 su bardağı şeker. 1 tane vanilya. Karıştırıyorum arkadaşlar. Güzelce çırpıyorum. Fırın kullanmadan çok lezzetli ve pratik bir tarif yapıyoruz arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz bu tarifi. İyice çırptıktan sonra tenceremizi ocağa alalım. Sürekli çırpalım arkadaşlar. Kesinlikle çırpmayı bırakmayalım. Dibi tutabilir ve topaklanma olabilir. O yüzden sürekli çırpalım. Muhallebimiz pişti görmüş olduğunuz gibi gayet koyulaştı. Şimdi tepsimize Hindistan cevizi döküyoruz. Ben normal fırın tepsisi kullandım. 1,5 su bardağı kadar da Hindistan cevizi kullandım tepsinin dibi için. Üzerine de muhallebimizi döküyoruz sıcak bir şekilde. Her yerine gelecek şekilde gezdiriyoruz. Bir spatula ile bu şekilde üzerini düzeltiyoruz. Sonrasında buzdolabında en az 2 saat bekletiyoruz. İyice soğup donması gerekiyor. Sonrasında bir paket krem şanti, 1 su bardağı sütümüzü, soğuk sütümüzü karıştırıyoruz, çırpıyoruz iyice koyulaşana kadar. Krem şantimizi de buzdolabına koyuyoruz. 15-20 dakika bekletiyoruz. Sonrasında muhallebimizi çıkarıyoruz tepsimizi. Üzerine krem şantimizi sürüyoruz. Her yerine gelecek şekilde düzeltiyoruz. Tarifimi buraya kadar izlediyseniz, bu videoda sizlerle karşılaştıysam eğer, bana destek olabilmek için, kanalıma destek olabilmek için abone olmayı, beğeni yapmayı, görüşlerinizi yazmayı, videoların başından sonuna kadar izlemeyi unutmayalım. Zil işaretini aktif hale getirdiğinizde sizlere bildirim gelecektir. Tariflerimi kaçırmamış olacaksınız. Sayfamda çok güzel tarifler var, pratik, lezzetli.
Bakmanızı ve göz gezdirmenizi tavsiye ederim. Sonrasında dolapta 45 dakika bekletiyoruz arkadaşlar. Krem şantimizin de iyice soğuması için. Sonra kesiyoruz. Ben toplamda 12 parçaya kestim. Siz isterseniz daha ince veya daha kalın kesebilirsiniz. Sonrasında dilimler halinde döndüre döndüre arkadaşlar çıkartıyoruz. Bu köşede olduğu için biraz zor çıktı. Ama öbür günler çok kolay çıktılar. Görüyorsunuz, kesinlikle zorlamadan, dağılmadan rulo bir şekilde sarabiliyorum. Diğer parçayı da sarıyorum. Ben isteğe bağlı ortasına fındık koydum arkadaşlar. Siz isterseniz koymaya da bilirsiniz. Fındık parçaları koydum. Ama gayet lezzet katıyor. Denemenizi tavsiye ederim. Ama sade de tüketebilirsiniz. Üçüncü parçayı da çıkardım. Şimdi dördüncü parçayı çıkaracağım. Bunu sade sarıyorum görmüş olduğunuz gibi. Hızlandırılmış bir şekilde gösteriyorum sizlere. Bakın zorlanmadan, kırılmadan, dağılmadan gayet güzel oldu arkadaşlar saray sarmalar. Çok pratik bir şekilde yapıp tüketebilirsiniz. Hepsini sardım arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet güzel ve lezzetli oldular. Şöyle gösteriyorum sizlere yakından da. Şimdi lezzetine ve tadına da bir bakalım. Gerçekten çok lezzetli oldu. Tam kıvamında oldu. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen, yiyen herkese afiyet olsun. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.